Birinci güruhu kendini tanımış ve aklı başında ve kalbi yerinde oldukları için o sarayın içindeki acayiplere baktıkları zaman dediler: "Bunda büyük bir iş var."
Özellikleri neydi?
Kendini tanımış,
Kendini tanımış. Ben neyim? Ne kadarım? Ne yapabilirim? Nerelere gücüm yeter? Şimdi bizim böyle insanlara ülfetimiz, ünsiyetimiz olduğu için cemiyette böyle ağa paşa gezenle fakir fukara gezen, atla dolaşan, arabayla gezen, hepsi bizim nazarımızda ayrı bir derece, bir ölçü alıyor. Ama biz bu insanlara değer verirken, yani değerlendirme yaparken ayağımızın dibinde karıncalar var, böcekler var ve mikrop dediğimiz mahluklar var. Onların içerisinde acaba atlısı, arabalısı, efesi, beçaresi, öyle değil mi ya? Yani mahluk, o da mahluk. He. Şimdi o karıncaların içerisinde kim bilir başkalarına zulmeden niçeleri vardır yani. Ki gözü bazen de rastlıyoruz. Efendim, şimdi bizim onlara bakışımızda ne kadar yer tutuyor bizim nazarımızda yani. Hiç aklımıza bile gelmiyor. Biz insanlar üzerine değerlendirme yapıyoruz. 300 kilometre yukarı çıkıp oradan yeryüzüne baksak ki 10 kilometre yukarı çıkıp baktığımızda evler kibrit kutusu kadar bile değil. Uçakla baktığımız zaman evler kibrit kutusu kadar. İnsanlar hiç görünmüyor. Bizim karıncayı görmediğimiz veya mikrobu görmediğimiz gibi 20 kilometre, 30 kilometre yukarıdan bakanlar da bizi görmüyor. Şimdi 20 kilometre mesafedeki insana göre veya mahluka göre görünmez olan bir insanın elini arkasına bağlayıp ta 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 yürümesi, kaldırımları söker gibi efe efe, lan, sesini çıkarma, hey falan. Ne kadar komik değil mi? He? Bir karıncanın öbürüne sus, sesini çıkarma ha, gebertirim seni demesi bize ne kadar komik geliyor. Biz hiç görünmüyoruz, yine karınca görünüyor. 40-50 kilometre yukarıdan insan hiç görünmüyor. 10 kilometrede evler kibrit kutusu kadar görünüyor. Koskoca bir kaza, bir tepsi kadar bir yer tutuyor.
Yani Cenab-ı Hak böyle bir meşher, bir yer açmış. Tefekküre insanı davet ediyor. Kendini tanımış. Yani oraya gelen tebligatçıyı anlamak için kendini tanımış. Şartın biri bu. Kendini tanımış. Ben neyim? Ne kadarım yani? Ne kadarım? Ne kadar gücüm yeter benim? Yani kendime ait koskoca bir dünya var. Allah verip göstermesin. Tak! Bir kaza o dünya da gitti. Hepsi de gitti. Hepsi kalmadı. Dünyan yıkıldı gitti. Koskoca dünya taşıyordun sırtında. Bunu öyle edeceksin, bunu böyle edeceksin, bunu böyle edeceksin. Düzenbazlıkları yapıyordun, filmler, fırıldaklar düşünüyordun. Onu böyle kazığa çekecektin, onu böyle tuzağa çekecektin. Nasıl ki bir Allah verip göstermiyor, bir kaza geldi, bir kafanı duvara çarptın. O kadar geniş değilmiş ya o dünya. Kabir gibi darmış. Hadi bakalım hastahaneye. Alçının içine, Erzurumların dediği gibi. Kaza geçirmiş, her tarafı alçıda. Sadece gözleri görünüyor böyle, gözlerini açmış. Gel diyor, arkadaşı diyor ki nasıl sen? İyiyim. Torpak başa. Neren iyidir demiş. <laughs> Senin neren iyidir? İyiyim. Kuyruğu da tik tutuyor yani. İyiyim. Kendini tanımış. Aklı başında, sonra kalbi yerinde.
Kalbi yerinde.
Aklı başındanın geçen gün bir yerde şey geçti. Allah beni görüyor. Allah beni tanıyor. Allah beni sınıyor. Bu düşünceler içerisindeki adamın aklı başında oluyor. Aklı başında olmanın ölçüsü bu. He. Allah beni biliyor, Allah beni tanıyor, Allah beni sınıyor. Ya olan biten işlerin hepsinde eğer böyle düşünüyorsan Allah seni görüyor. Allah seni tanıyor, Allah seni sınıyor. Eğer böyle düşünebiliyorsan aklın başında. O zaman anlarsın o tebligatçının ne demek istediğini. Şimdi birinciyi kaybettik. Ağa, paşa, Klimacının arkasında kesiyor, önde kesiyor. 20 kilometreden hiçbir şey görünmüyor. Böyle bir mahluk. Burada hava atıyor. Hava atmasını terk edip Allah'ın huzurunda bir sıfır, bir hiç olduğunu, hatta mahlukat arasında bir hiç olduğunu. Yani her şey izafi bir değerdir yani. Şimdi bize göre bu mescit gayet güzel. Bak buraya 200 kişi sığıyor. Kaç tane fil sığar buraya? 10 tane fil sokamazsın buraya. Birbirlerini öldürürler. Zaten sokacak yer de yok. <laughs> Bir duvarı yıkacaksın ki fil gire içeri. Filden büyük balina balığı var. 125 ton gelen balina balığı var. 125 ton. Fil 15 ton. Ya kim bilir balina balığında kaç defa katlayacak mahluklar. Allah'ta mahluk mu yok? Çok. Hulasa kendini tanımış, aklı başında, kalbi yerinde. Kendini tanımış, aklı başında, kalbi yerinde. Eğer böyle olmazsa tebligatçının sözlerini anlayamıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselamın ne demek istediğini anlayamıyor. Özürlü durumuna düşüyor yani. Anlayamıyor. Kendini tanımamış. Aklı kavak yerlere esiyor. Kalbi yerinde, kalbi neyle meşgul? Kalbi neyle meşgul? Evet.
Birinci güruhu
İki güruha ayrılıyor insanlar. O tebligatçıya karşı iki güruh. Birinci güruhu.
Birinci güruhu kendini tanımış ve aklı başında ve kalbi yerinde oldukları için o sarayın içindeki acayiplere baktıkları zaman dediler: "Bunda büyük bir iş var." Hem anladılar ki beyhude değil, adi bir oyuncak değil. Onun için merak ettiler. Acaba tılsımı nedir? İçinde ne var deyip düşünürken birden o muarrif üstadın aleyhissalatü vesselamın beyan ettiği nutkunu işittiler. Anladılar ki bütün esrarın anahtarları ondadır.
Ona müteveccihen gittiler ve dediler: Esselamu aleyke ya eyyühel üstad. Hakkan şöyle bir muhteşem sarayın senin gibi sadık ve müdakkik bir muarrifi lazımdır. Seyyidimiz sana ne bildirmişse lütfen bize bildiriniz. Üstad ise evvel zikri geçen nutukları onlara dedi. Bunlar güzelce dinlediler. İyice kabul edip tam istifade ettiler. Padişahın marziyatı dairesinde amel ettiler. Onların şu edepli muamele ve vaziyetleri o padişahın hoşuna geldiğinden onları has ve yüksek ve tavsif edilmez diğer bir saraya davet etti, ihsan etti. Hem öyle bir cevad-ı melike layık ve öyle muti ahaliye şayeste ve öyle edepli misafirlere münasip ve öyle yüksek bir kasra şayan bir surette ikram etti.
Ne göz görmüş, ne ahali. Evet.
Daimi onları saadetlendirdi.